Kıpırdamaya fırsatımız olmadan bina yıkıldı. Enkazda ben, 3 çocuğum, eltim ve çocukları kaldı. Biz kendi imkanlarımızla sabaha karşı ben ilk, yani saat 3,5 saat falan geçmişti depremin üstünden beni enkazdan çıkardıklarında. Babam kendi çabasıyla beni kurtardı molozların içinden. Sonra da 2 çocuğumu kurtardı ama üçüncüyü kurtarmaya fırsatımız olmadı. Rabbim kalanlara bir ömür versin. Çok kötüydü. Felaketi resmen yaşadık. Yani burada neredeyse ayakta kalan bina da zaten yıkılmaya mahkum olan bina oldu. Artçılar hala devam ediyor. Şu an çadırlarda, önce kendi imkanlarımızla yaptığımız çadırlarda kaldık. Telefonlar çekmiyor, enkazın altından hiç kimseye ulaşamıyoruz. Sesler yok, her taraf beton yığını ve insanlar can havliyle sağa sola koşuşuyor. Yani birbirlerine yardım etmek bile gelmiyor akıllarına. Benim 7 yaşında çocuğum öldü.
Allah razı olsun.
7'sini tamamlamadan. Benden reçel istemişti. O reçeli yedirmeye fırsatım olmadı. Melek oldu benim çocuğum.